Çarşamba Caddesi meşhur çaycısı Erdinç Bey var. Bir onu ziyaret edelim bakalım ne yapıyor. Evet, merhabalar. Merhabalar, kolay gelsin efendim.
Buyurun efendim, hoş geldiniz efendim. Filiz Çay Ocağı'na hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Evet efendim, ee, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz.
Sizinle de merhaba diyelim.
Merhaba.
Evet, Bursa'nın meşhur çaycısı Erdinç Bey. Biz sizi tanıyoruz ama Bursalılar sizi tanımıyor.
Evet.
Kısaca sizi sizden tanıyalım. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
otuz altı yıldır buradayız efendim.
otuz altı yıldır maşallah, uzun bir süre. Dile kolay yani.
Evet.
Ee, bu işin sırrı nedir? Gerçi sor, hani söylenmez ama kısa öz Bursalılar ne diyor?
Bu işin sırrı yoktur efendim.
Bu mükemmel çay nasıl oluyor?
Bu işin sırrı yok.
Bakın sevgili seyirciler, şu an görüyor musunuz?
Altın gibi. Evet, tavşan kanı.
Tavşan kanı çaylarımız. Erdinç Bey, neler söylemek istersiniz bu?
Bu efendim babam mesleği, babamızdan kalma. Bu işin sırrı babamızda.
Peki siz de harman yapıyor musunuz?
Efendim?
Ben bir şeyler harman yapılıyor böyle iki üç.
Harman yok efendim. Filiz çay. Filiz sadece. Karışımsız, harmansız.
Evet, şu an görüyorsunuz gerçekten de mükemmel bir çay. Her geldiğimde çarşambaya mutlaka içerim. İçmeden yapamam. Bunun yanında tost.
Çarşambaya gelen bize uğramadan, çay içmeden geçmesin. Beklerim efendim.
Hatta İstanbul, Ankara'dan özel gelen şey, e, müşterileriniz var.
Her yerden efendim. Çarşamba Filiz çay evine bekliyoruz. Çay içme.
Aynı zamanda tostumuz da meşhur buranın. Güzel, çok güzel tost yapılıyor aynı zamanda.
Aynen efendim.
Tadına
Ne kadar anlatsak azdır.
başka neler söylemek?
Buraya gelip yemeden içmeden bir şey söyleyemeyiz. Gelecek müşterimiz kendisi takdir edecek.
Evet, şimdi biz e, Recep, sen buranın çayını içmedin. Bir kalite kontrol yapalım.
Evet efendim, çay içer. <laughs>
Evet. <laughs> Bir kalite kontrol yapalım ve görelim şu anda.
Evet. Bir iki çay ikram edelim.
Değerli kameramanım Recep Saka, e, kendisi de çok çay düşkünüdür. Çayı çok sever. Bilmem ama günde herhalde elli tane çay içiyorsundur Recep. Hemen hemen elli tane çay içiyorsun. İşte bakın görüyorsunuz. Renginden ve duruluğundan belli oluyor gerçekten çayın kalitesi. İşlenmesi, sunulması harika. Evet, biz şimdi biz küçük bir çay molası veriyoruz.
Buyurun.
Canınız çekecek ama sizin
Çayımızı içelim, sonra devam edelim efendim.
Erdinç'ten o güzel sohbetten sonra hemen bakıyorum. Burada değerli bir amcam var. Masmavi gözleri var. Vallahi Atatürk'e benziyor. Hemen onu ben tanımak istiyorum.
He. Ben Behçet Cebe. Cebe. İşte geziyorum. Çayı güzel burasının. Oturuyorum. Parkı dolaşıyorum. Emekliyiz.
Daimi müşterisiniz galiba buranın.
Devamlı daimi müşterisiyim.
Nasıl peki? Buranın çayı nasıl?
Çok güzel. Çayı çok güzel.
Şifa verici böyle adeta.
Şifa tabii tabii tabii. <laughs> Her yerde güzel.
Hemen şimdi tabla sesleri geliyor, arkama bakıyorum. Burada büyük bir maç var ve yakışıklı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
Biz iyiyiz, sizi sormalı.
Buyurun çayımızı için. Oturun.
Hemen içeceğiz. Önce bir tanışalım.
Tamam.
Kimsiniz?
Ben Serhat, beden eğitimi öğretmeni. Eray, coğrafya, Sinan.
Eray Bey var.
Bu da beden eğitimi öğretmeni.
Sinan Bey var. Evet, öğretmenler buluşması diyelim.
Aynen.
<laughs>
O- o- okul çıkışı, okul çıkışı tavla.
Çok güzel ya, tavla oynuyorsunuz.
Arkadaşın durumu işler acısı gördüğünüz gibi.
Evet. Şu anda Mar- Mars olma yoluna doğru gidiyor.
Şunu çek. <laughs>
<laughs>
İkinci bölümü var mı? İkinci bölümde çekelim.
Evet. Iki... <laughs> Şu an galiba Mars mı oluyor?
Şu an olacak, olmak üzere.
Eyvah eyvah. Evet sevgili seyirciler, hemen bir A, B planı lazım. Ben ben atayım senin yerine düşeş.
Bir atar mısınız? Sizin şansınızı görelim.
<laughs> Hemen ben, ben atıyorum. Evet ama kime atıyorum?
Atın.
Senin yerine atıyorum. Hop altı altı. beş beş.
Beş. Oo.
İşte bu ya. İşte bu abi. Kurtardım. <laughs>
Ee, biz biz mahvolduk.
Evet, gerçekten kurtardım.
Biz de zar tutalım. Zarı tutalım.
<laughs> Zar tutma oluyor mu ya gerçekten?
Atmıyor, atılmıyor başka türlü.
Hmm, ya tutacaksın da şey diyorum yani işte zar, zar tutuyorsun diyorlar işte.
Mecbur tutacağız. Şu bir. Evet. Tuttuk tabii canım, olur. Şu bir. Dördü nereden oynayacağız?
Evet.
Dördü de gel şuraya gelelim ya.
Şu anda mantıklı bir hareket yapıldı. Evet. Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Gördüğünüz, sağ olun, iyi çalışmalar.
Sağ olun. Biz hemen şimdi bakıyorum başka kimler var, kimler yok. Ee, bakalım. Evet, bir amcam daha oturuyor. Hoppa, selamünaleyküm.
Ya ben anlamam, kulaklarım duymuyor. Ben böyle, yok böyle işlerde daraklarda bezim yok.
Oo. Sohbet ediyoruz ya.
Konuşmasını bilmiyoruz.
Şapkanız çok güzel. Bugün çok şıksınız. Tamam, çok teşekkür ederim. Evet Recep'ciğim, buradan nereye geçelim şimdi? Selam, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Bayram abicim, merhabalar. Nasılsınız efendim?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Burası inanılmaz serin. Nereden geliyor bu serinlik? Dışarısı yanıyor abi ya. İnan bugün gerçekten müthiş bir...
Çok sıcak, çok sıcak havalar, çok sıcak. İnanın zaten insanları dışarıda göremiyoruz.
Evet kesinlikle, yani insanlar sıcaktan dışarı çıkmıyor. İşler nasıl?
İşler çok durgun. Evet, evet maalesef çok durgun.
Durgun.
Ee, çarşambada artık yerli halk bulmak mümkün değil.
Evet.
Evet, hep e, Suriyeli arkadaşlarımız gelmiş.
Suriye'de gerçekten çok var ya. Hatta şu ileride bir toplanma noktası var yani çok kalabalık.
Evet, evet. Hani şu kent meydanına doğru bayağı yoğunluk var. Bu tarafa doğru da <laughs> geliyorlar.
Evet.
Yerli halk bulmak gerçekten çok zor.
Zor. Bursa'nın yerlisi kalmadı ya. Ben yerlisiyim ama ben doğma büyüme Bursa Ali Paşa Mahallesi'nde doğdum, büyüdüm. Ben yerlisiyim. Anne baba Arnavut gerçi, o ayrı mesele ama doğma büyüme ben yerlisiyim yani. Bir, <laughs> ben kaldım. <laughs> Sen abi ben...
Ben de yirmi bir senelik esnafım burada.
Evet.
İlk defa bu kadar yani durgun, yani son birkaç senedir çok durgun işler. Yani e, inan kendimizi amorti edemiyoruz. Hep zarardan gidiyoruz.
Evet. Evet, kiralar, masraflar çok ağır gerçekten de. Burası da caddesi olduğu için kiralar yüksek oluyor haliyle.
Yani bir de Kültür Park'ın e, Kültür Park'ta aktiviteler bitti. Kültür Park, Kültür Park'ın bir şeyi kalmadı, cazibesi kalmadı.
Gerçi konserler oluyor mu? Her hemen hemen her akşam.
Yani çok fazla talep yok. Yani çok fazla talep yok. Ya bir de aslında Kültür Park gibi çok yerler türediği için önceden mesela sadece Kültür Park vardı. Kültür Park'ta bütün aktiviteler oluyordu. Şimdi öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı, hayırlı işler diyorum size. Sağ olun, hoşça kalın. Evet, e, sohbetimiz devam ediyor. Ve biraz ara verelim, ne yapalım Recep'ciğim? Tamam. Küçük bir ara veriyoruz. Görüşmek üzere.